Siz benim dolmamı eleştirirken dedim ki çok haklısınız.
Evet.
Ben çok dürüst davrandım. Size dedim ki ben üzümü unuttum, fıstığı unuttum. İstediğim gibi olmadı benim dolmam.
Liste var mıydı elinizde?
Vardı.
Peki neden çıkartmadınız?
Peki listeye
İstediğim gibi vardı listem.
Nasıl unutursunuz Gülcan Hanım?
Çıkartmadınız. Çıkartsaydınız.
Yanımdayım.
Yani bakmadınız, bir kalem alıp
bakmadınız mı liste?
Baktım.
yanlarına tik koysaydınız, artı koysaydınız falan markette.
Ya o kadar kafam çalışmadı. Siz yaparsınız.
Yani Gülcan Hanım bir şey
Aa, nasıl yani ya?
Aa, estağfurullah.
söyleyeceğim ben. Bu birazcık saygıyla alakalı. Siz biz girdiğimizden beri kurulduk kurulduk falan diye yapıyorsunuz ya.
Evet, kurulmuş gelmişsiniz.
Hayır, kurulmak değil. Bakın bu ama inkar ediyorum çünkü olmayan bir şeyi söylemiyorum.
Lütfen bunu inkar etmeyin. Gözünüzü seveyim. Bakın ben beyefendiye dedim ki geldiği an ben bir saattir siz konuşuyorsunuz, dolmayı anlatıyorsunuz.
Ama hiç konuşmama müsaade etmiyorsunuz. Tamam, bir saattir ben sizi eleştirmeye geldim çünkü sizin yemeklerinizi değerlendireceğim.
Lütfen. Eleştirilerinizin hepsine ne dedim?
Tamam, ben bitireyim ondan sonra devam edelim mi?
Allah razı olsun, haklısınız. Yerden göğe.
Bu bize olan bir saygıdır.
Ama siz benim lafımı kesiyorsunuz.
Bakın.
Ben sizin lafınızı kesmedim.
Hayır, ben laf kesmiyorum.
Lütfen. Ben ev sahibi olarak kendimi savunmakla mükellefim.
Ben daha bahsediyordum. Bana olan saygıdır dedim.
Ve inanın şu an şu sofrada oturuyorsam ben şu sofrada Zuhal Hanım'ın hatırı için oturuyorum.
Siz böldünüz. Evet.
Siz bizi davet ettiniz.
Vallahi eğer o işe girersek,
Gülcan Hanım biz çıkalım mı?
Sizin için söylemedim. Sizi
Tamam.
bakın o işe, yok o işe girersek
tenzih ediyorum.
Teşekkürler.
o zaman biz de Zuhal Hanım için oturuyor gibi oluruz yani.
Estağfurullah, olur mu öyle şeycim?
Öyle siz dediniz ki
Yarışma için geldiniz. Bir ödül var.
Ama bu benim şahsi
Ben ne alaka?
Gülcan Hanım algıları kaldıralım mı?
fikrim. Siz yargılayamazsınız.
Algıları bir kaldıralım mı? Bir kaldıralım,
Yani
Siz yargılayamazsınız beni.
öyle dinleyelim birbirimizi. Ben sizi buraya yargılamaya geldim.
Tamam, yargılayın, eleştir.
O zaman müsaade edin yargılayayım, eleştireyim.
Bakın yargılayamazsınız. Eleştirebilirsiniz.
Yargı eleştiri ne demek?
Ve benim yemeğimi eleştirebilirsiniz.
Yemeğinizi eleştiriyorum zaten.
Dolmamı eleştirebilirsiniz. Eleştirirken içine bakıp, bakın bu nimettir. Lütfen.
Ben ne dedim size nimet dışında?
Lütfen.
Ne söyledim? Bu nimet değildir mi dedim?
İstirham ediyorum. Lütfen beni dinler misiniz? Dolmamı eleştirirken çatalınızla benim dolmamla oynayamazsınız. Bu saygısızlıktır.
Pardon, ben bunu nasıl yiyeceğim? Çatalımla oynamadan. Allah aşkına bana bir gösterin, öyle yiyeyim ben.
Yemekle oynanmaz hanımefendi, beğenmediniz mi?
Zuhal Hanım yani nasıl yiyorsunuz
Nasıl oynadı?
Alırsınız, tadına
arkadaşlar siz?
Ben görmedim.
bakarsınız.
Kesti baktı. Başka bir şey mi yaptı?
Kestim, tadına baktım, aldım ve bıraktım.
Çatalla oynadı Zuhal Hanım, ben
Ha.
Pardon, nasıl oynadığımı gördünüz siz?
gördüm.
Nasıl oynanır? Bana bir pirinçle oynama şeklini gösterebilir misiniz? Hayır, ben dolmayı açtım Gülcan Hanım.
Dolmanızın içinde fıstık yok, o yok, bu yok.
Onun adı dolma açmaktır, oynama.
Gülcan Hanım ben de örnek.
Bunun için oynamaya gerek yok ki.
Ben de
Yani yiyorum. Fıstığın olmadığını yiyerek tadamıyor muyum? Görerek yani göremiyor muyum ben bunu?
Gülcan Hanım, siz bizi çok yanlış anladınız. Biz
Estağfurullah.
Evet.
kişiliğinizi eleştirmeye gelmedik.
Acaba siz kendinizi yanlış anlatmış
Biz yarışmaya geldik.
Ama biz sizi tanımıyoruz ki.
olabilir misiniz? Ben de sizi tanımıyorum.
Bugün tanıştık.
Ama ben de sizi tanımıyorum.
Ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim.
Evime gelirken daha kapıdan beni eleştirdiniz mi?
Ama diyorsunuz ki kuruldunuz, kuruldunuz.
Hanımefendi, siz kapıdan girerken beni eleştirdiniz mi?
Gülcan Hanım.
Çünkü ben
Kıyafet giymemişsin, işte böyle çıkılır mı, bu yapılır mı? Hanımefendi ve ben bir ev sahibi olarak lütfen.
Zuhal Hanım için masada oturuyorum. Ne demek? Bizi sonuçta kendisi evine davet etti. Biz yoldan geçerken gelmedik. Ailem geldiğinde de böyle sofra kuruyorum dedi. Ama Zuhal Hanım için masada oturuyorum dedi. Saçmalıktı yani yaptıkları. Hiçbir anlam veremedim.
Her yorumumuzu ve her eleştirimizi bizim saldırı amaçlı gözlemledi. Kesinlikle kendisinin eksikliğini kendisi farkında olduğu için bir savunma mekanizması çalıştırmıştı ve sürekli bize kurulu olduğumuzu iddia ederek lafımızı böldü. Ama kendi eksikliğiydi aslında bu ve bunun eleştirilmesinden hoşlanmadı.
Var mı beğendiğin bir şey tabakta Cüneyt?
Hiçbirini beğenmedim gerçekten.
Evet, yok yani o evet.
Hiçbir tad alamadım çünkü bunlardan zaten bir şey anlamadım.
Ama zeytinyağlı dolma güzel pişmiş ama eksik.
Dolma biraz sulu olmuş. Hiçbir baharat tarzı
Peki ana yemeğe yavaş yavaş.
Tamam.
Elinize sağlık.
içinde yok.
Ana yemeği ben yok yani yandı benim ana yemeğim.
Nasıl yandı?
Gerçekten şaka.
Gerçekten mi?
Yaktım evet.
Şaka.
Fırındaydı en son. Yandı mı gerçekten?
Yandı.
Ama yok bir koku moku.
Yandı göz çıkartmak istemiyorum.
İkram etmek istemiyor olabilir misiniz?
Efendim?
İkram etmek istemiyor olabilir misiniz acaba?
Evet çünkü alacağım ya, etmek istemiyorum.
Gülcan Hanım isterseniz getirin bir görelim, bir bakalım.
Hayır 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 hayır. Lütfen siz inisiyatif kullanarak notlarınızı verin. Ben zaten yok
Ama olur mu öyle şey?
Yok, öyle değil. Biz
yok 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 yok.
Ama
beğendik zaten ama
Yok lütfen.
bulgur pilavı var.
eksikleri söylüyoruz.
Zuhal Hanım inanın size saygım sonsuz.
Ama
Teşekkür ederim ama.
İnanın sonsuz.
yemek gelsin, biz en azından bir görseydik.
İnanın sırf hayır gördüğünüz emeğe verdiğiniz değeri algıladım ben.
Emeğinizi görseydik. Hani yemeği göremesek de emek. Ama teşekkür ettim, beğendiğimi söyledim.
Algısı yüksek bir insanım. Sizi tenzih ediyorum lütfen.
Neden o doktor
Sizi
Yalnız çok zan
olduğu
bu konuda
altında bırakıyorsunuz
için mi?
neden tenzih?
sürekli.
Estağfurullah. Benim binlerce kez doktor tanıdığım insanlar.
Neyle alakalı tenzih ediyor? Ama tanımıyorsunuz. Öncesinde tanıyor muydunuz, tenzih ediyorsunuz?
Ben o kadar kapasitesi zayıf bir insan değilim.
Biz de onunla birlikte geldik.
Lütfen yani. Benim sözümü çok kesiyorsunuz ve ben konuşamıyorum.
Gülcan Hanım bir şey rica edebilir miyim? Şimdi bir yarışmaya katıldınız.
Evet, evet Zuhal Hanım.
Herkesin birbirine karşı bir sorumluluğu var. Siz de burada yarışmacı olarak yer aldınız.
Evet, evet.
İster istemez bazı hatalar olmuş, aksilikler olmuş, unutulacak bir şeyler, unutulan bir şeyler olmuş. Neticesinde istediğiniz gibi bir şeye maalesef ulaşamadınız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama biz mevcut olan yemeğinizi burada görmek ve tatmak istiyoruz. Arkadaşlarıma sordum, yanmadı, mutfakta duruyor dediler yemeği. Bu bir yarışma. Lütfen devam edin
Tabii ki, tabii ki.
Bir de bir şey söylemek
yarışmanıza, sizden ricam.
Buyurun.
Yani bakın beğenenler oldu.
istiyorum.
2 tane, 3 tane yemeğinizi Gülay beğendi.
Buyurun.
Çünkü yani puanımız ona göre vereceğiz.
Yanık ama yani göreceksiniz zaten.
Yani neden?
Yani o zaman beni anlayacaksınız. Zuhal Hanım da çok iyi anlayacak ama ben Zuhal Hanım için getireceğim.
Çünkü ben
Ama arkadaşlarım yanmadığını beyan ettiler bana.
Siz sıkıntı değil.
Getirin.
Getireceğim Zuhal Hanım, şimdi göreceksiniz.
Tamam peki.
zaten puanım, ben bir strateji yaptım. 2 puan çorba, 2 puan ana yemek, 2 puan arayı.
Öyle mi değerlendireceksin?
Evet, öyle değerlendireceğim. İnşallah herkes aynı şekilde değerlendirir.